Evet arkadaşlar, hepiniz Güncel Anket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte H B S Araştırma'nın Nisan iki bin yirmi beşte yapmış olduğu araştırma sonuçlarını beraber inceleyeceğiz. Sonrasında ise H B S Araştırma'nın Mart ayında yaptığı araştırmayı inceleyeceğiz. İkisini karşılaştıracağız. Güncel gündemden bahsedeceğiz. Olan olayları inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak. Kanala beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, sizin sayenizde biz daha çok aboneye, daha çok izleyiciye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Şimdi başlayabiliriz videomuza. Türkiye Genel Seçim Anketi. H B S Araştırma Nisan iki bin yirmi beş toplam üç bin iki yüz kişiye sormuş. C H P yüzde otuz dört nokta dört ile birinci parti görünüyor. AK Parti yüzde yirmi yedi nokta yedi ile ikinci parti durumunda gözüküyor. DEM Partisi yüzde dokuzda üçüncü parti, M H P yüzde yedi nokta altı, İYİ Parti yüzde altı, Zafer Partisi yüzde beş nokta dört, Yeniden Refah Partisi yüzde beş, TİP Partisi yüzde bir nokta sekiz, Anahtar Parti yüzde bir nokta iki ve diğer partiler yüzde iki olarak görünüyor. Biliyorsunuz ki biz uzun zamandır anketleri inceliyoruz ve ilk defa C H P ile AK Parti arasında bu kadar büyük bir farkın olduğunu gördüm. Nisan ayındaki araştırmalar içerisinde normalde başa baş gidiyordu fakat bu anket firmasında, bu araştırmada C H P'nin daha fazla öne geçtiği görülüyor. Birinciliği sırtlandığı, birinci olduğu görünüyor. Ee, AK Parti ise ikinci durumunda. Şimdi geçelim Mart ayındakine. Sonrasında ise Mart ile Nisan'ın karşılaştırmasını yapacağız. Türkiye Genel Seçimi H B S Araştırma yirmi bir yirmi altı Mart iki bin yirmi beş tarihinde yapmış ve toplam üç bin iki yüz kişiye yapmış. Ee, C H P yüzde otuz üç nokta sekiz, AK Parti yüzde yirmi sekiz, DEM Partisi yüzde sekiz nokta altı, M H P yüzde yedi nokta dokuz, İYİ Parti yüzde altı nokta bir, Zafer Partisi yüzde beş nokta üç, Yeniden Refah Partisi yüzde dört nokta iki, Anahtar Parti yüzde iki nokta dört, TİP Partisi yüzde bir nokta yedi görünüyor. Şimdi beraber, e, Nisan ile Mart ayının karşılaştırmasını yapacağız. Bakalım bir ay içerisinde neler değişmiş, oy oranları neler olmuş H B S araştırmaya göre. Ayrıca bizimle bu verileri paylaştığı için H B S araştırmaya teşekkür ederiz. Şimdi beraber Mart ile Nisan ayı arasındaki karşılaştırmayı beraber yapacağız. Bakalım neler olmuş, neler değişmiş bir ay içerisinde. yirmi bir yirmi altı Mart'ta yapılan ankete göre C H P yüzde otuz üç nokta sekiz iken, e, Nisan'da yapılan ankete göre C H P yüzde otuz dört nokta dört oy almış. AK Parti Mart ayında yüzde yirmi sekiz iken AK Parti Nisan ayında yüzde yirmi yedi nokta yedi oy almış. Yani AK Parti Nisan ayına, e, Mart ayından Nisan ayına kadar oy kaybetmiş görünüyor H B S araştırmaya göre.
DEM Partisi yüzde sekiz nokta altıdan yüzde dokuza çıkmış. M H P yüzde yedi nokta dokuzdan yüzde yedi nokta altıya düşmüş. İYİ Parti yüzde altı nokta birden yüzde altıya düşmüş. Zafer Partisi yüzde beş nokta üçten yüzde beş nokta dörde yükselmiş. Yeniden Refah Partisi yüzde dört nokta ikiden yüzde beşe çıkmış. E, TİP Partisi bir nokta yediden bir nokta sekize yükselmiş. Anahtar Parti iki nokta dörtten bir nokta ikiye düşmüş. Burada, e, C H P'nin oyunu yükselttiğini görüyorsunuz. E, AK Parti'nin oy oranı azalmış. DEM Partisi'nin oy oranı artmış. M H P'nin oy oranı azalmış. İYİ Parti'nin oy oranı azalmış. Zafer Partisi'nin oy oranı artmış. Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı ise çok büyük bir yükseliş var. yüzde sıfır nokta sekizlik bir yükseliş var. yüzde dört nokta ikiden yüzde beşe yükselmiş. Anahtar Parti yüzde iki nokta dörtten yüzde bir nokta ikiye düşmüş. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Ee, beni dinlediğiniz için sağ olun. Abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.